Kanalın en sevilen serisi Ayna serisinin yeni bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bütün mantığını ve sizlere yapacağım ufak çaplı açıklamaların hepsini maç içerisinde yapacağım. O yüzden burada sizi çok tutmuyorum. Hemen videoya başlayalım. Let's go. Evet, maçımız başladı. Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca duyurulara geçeyim. Şimdi siz bu videoyu 25 Temmuz'da izleyeceksiniz. Yani 2v8'in geldiği gün izliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle perkleri falan da her şeyi yorumlayacağım birazdan. Siz 2v8'in geldiği gün izliyorsunuz. O yüzden ben bugüne aynı güne direkt olarak 2v8 videosu yetiştiremeyeceğim için bugün Ayna serisini izleyeceksiniz. Sonraki günlerde arka arkaya 2v8 göreceksiniz arkadaşlar. Bu arada katil kim? Entropi. Bak son videoda da Entropi oynamıştık. Bir kez daha Entropi oynayacağım anlamına geliyor. Ayna serisinde olduğumuz için şimdi sıradaki maçta Entropi oynayacağız. Her neyse 2v8 oynayacağız ama 2v8'de sizlere şöyle müjdeli bir haberim var. Discord'da mutlaka katılın şimdiden. Aşağıda zaten açıklamada linkleri falan var. Bir yerlerden bulursunuz zaten. Ben bu linki kesinlikle güncelleyeceğim bu videoda. Discord'da katılın. Çünkü arkadaşlar sizlerle de katil oynamak istiyorum ben. Hatta yeri gelirse 2v8'i komple kendi kendimize falan oynamayı da istiyorum. 8 server birlikte girelim istiyorum açıkçası. Yapılıyor mu, yapılabilecek mi hiçbir fikrim yok ama iki tane katil garanti oynayacağız, tamam. Onu bir aklınıza kazıyın. Ve bu durumda ben yine aynı şekilde arkadaşlar katıl üyeliklerine öncelik vereceğim. Discord'da zamanı ne zaman belli olur, ne zaman çekeriz videoyu hiçbir size info veremiyorum açıkçası. Çünkü şu an mesela ben bu videoyu işten yeni geldim. Gece 12'de çalışmaya gitmiştim. Sabah 8:40 şu anda. 24 Temmuz'dayız, yani dündeyiz size göre. Sabah 8:40'da şu an video çekiyorum çünkü şu an müsaitim ve videoyu en çekebileceğim zamanda bu zamanda. O yüzden böyle ne zaman çekeceğim tamamen bağımsız. Discord'da olun, bildirimleri açın mutlaka ve videoya katılma şansını siz de elde edin. Sizlerle birlikte katil oynayacağım arkadaşlar. Bunu geldiği gün muhtemelen yapmayız. Muhtemelen diğer günlerde yaparız. Çünkü geldiği gün ben arkadaşlarımın kendisiyle videoyu çekerim. Muhtemelen onlarla oynarım. Sonrasında yavaş yavaş sizi de almaya başlarız. Sizden birkaç kişiyle de böyle oynamak istiyorum. Atıyorum toplanırsınız Discord'da. Atıyorum 5-6 kişisiniz. Herkesi teker çeker çeker böyle 3'er bir videoda 3 maç atacak şekilde 3 farklı kişiyle mesela katil oynayabilirim sırayla. Birlikte kup bir şekilde katil oynama zevki bence her zaman elde edebileceğimiz bir fırsat değil. Zaten bunca zaman asla hani normal şartlarda yapamamış bir şey. Biz daha öncesinde 2v8 çektik ama siz çoğu kişi mutlaka hatta çoğu kişi demeyeyim, hepiniz neredeyse büyük bir çoğunluğunuz ilk defa iki tane katil aynı anda maçta oynayacaksınız. O yüzden bu fırsatı kaçırmayın. Hem benimle oynamış olacaksınız. Yani takipçiyseniz, beni seviyorsanız gelirsiniz <laughs> yani. Öyle saçma bir açıklama olmadı umarım ama öyle bir birlikte sizlerle katil oynamak istiyorum. Ama dediğim gibi katıl üyesi olan arkadaşlar aşağıda kaç kişi beklerse beklesin öncelik olarak onları çekeceğim. Bilginiz olsun, katıl üyelerinin özellikle gelmesini tavsiye ederim. Onlarla garanti bir şekilde oynayacağız diye düşünüyorum. Öyle öyle arka arka 2v8 video spamlayacağım. Katiller zaten az olacak. Böyle sırayla bütün katiller oynarız. Bütün böyle Nurse, işte Trapper, Trapper, Hunters gibi gibi bütün kombinasyonları falan yapmak istiyorum. Ve bakalım hangi takipçimle 8 kill almayı başarabileceğim ya da hangi arkadaşımla 8 kill'in tamamını almayı başarabileceğiz. Çok merak ediyorum. Kendi kendimize böyle küçük challenge'larda koyarız. Oyun her ne kadar şu an bozuk olsa da bakalım neler yaşayacağız.
Onun dışında şu an Ayna serisindeyiz arkadaşlar. İlk defa izleyenler için hemen anlatayım. Şu an Meg karakteri random değil. Meg bir önceki videoda katil oynadığımda en ilk öldürdüğüm katil maçında ilk öldürdüğüm Survivor'da ve perkleri bu şekildeydi. Item da almamıştı. Tamamen onu kopyaladım girdim. Ayna serisinden bahsediyorum bu arada son video derken. Son Ayna serisinde ilk ölen Survivor tıpatıp olarak bu şekildeydi. Şimdi de Meg olarak girdim maça. Karşımıza gördüğünüz gibi Entropy geldi. Entropy'de hangi perkleri, hangi avantajları almışsa yine bu map'te, map'i ben atacağım birazdan, sıradaki maçta bu videonun içinde sıradaki maçta onu oynayacağız. Entropy oynayacağım ve onun her şeyini kopyalayarak gireceğim. Bu şekilde kopyalaya kopyalaya gittiğimiz bir seri oluyor. Ayna serisi. Şu jeneratörü bitirip aynı deparla buradan bence çıkabilirim. Risk aldım ve bu riskin meyvesini yedik. Güzel oldu arkadaşlar. Oraya kamera atıp bana tükürmeni hiç istemiyorum. Tamam. Güzel. Bu paleti devirmek, tamam, devirmek zorunda bıraktı beni açıkçası. Şuradan atışa atlayalım ama bana sanki yetişir çünkü burada slow yiyeceğim ve aptal gibi kocaman... Aa, niye gelmedi? Okey, hiç sıkıntı yok. Bu arada Genichiro şu an Survivor'lardan bir tanesi bizden, benim takipçim denk geldi. Lobide yazdı. Ben nickini görünce zaten bir tanıdım ama o mu değil mi emin olmaya çalışırken, Steam profilini falan açmaya çalışırken o yazdı zaten. Aa sen miydin falan filan. Türk, o da Mersinliydi galiba, ben öyle hatırlıyorum. Yayın falan açıyordu. Oradan bir eski bir tanışıklığımız var. Tesadüf olduğunda denk gelmesi güzel oldu. Şimdi ben size başka ne diyecektim onu düşünüyorum. Bu ara sık sık video atmaya çalışıyorum. Tempoyu birazcık artırmaya çalışıyorum fark ettiyseniz. Çünkü şu Once Human'a ben bayağı sardım. İnanılmaz sardım. Yani oyun çıkalı 2 hafta oldu olmadı böyle tam ne kadar oldu hatırlamıyorum. 100 saat oynadım. Gözümü onunla açıp gözümü onunla kapatıyordum. O yüzden böyle videolar birazcık atladım arkadaşlar açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Bu oyunu oynamak daha cazip geliyordu bana. Hiç işten gelip böyle bütün işte böyle sürekli <laughs> Once Human geleyim de artık gireyim, şu bosslara döneyim, itemları fullleyeyim bilmem ne derken oyundaki bütün içeriği tükettim. Her şeyi yaptım oyunda. Şu an endgame'deyim. Oyun bitti. Hafta hafta açılıyor bir de şeyler. Bayağı bir kişi de bu arada oyunu indirdiniz. Ben ilk Once Human'dan bahsettiğimde bütün yorumlar o videoda oyunun adı ne, oyunun adı ne diye yazmaya yazmaya devam ettiniz arka arkaya. Hala tavsiye ediyorum. Kesinlikle bence oynamalısınız arkadaşlar. Çok güzel bir MMO oyun çıkarmışlar ve inanılmaz sarıyor. Yani yine siz anlamadıysanız ismini yorumlara yazın. İlla ki birileri cevaplar ya da ben kesin size cevap veririm. Entropy'nin şu şeyi nasıl olmuş? Bak %90'a kadar getiriyor artık. Bu şekilde gelip birazcık basınca alabiliyormuş. Server tarafında da gördüğümüz iyi oldu. Bu arada biz bayağı maçı kazandık ya. Bizim çocuklar bayağı iyi oynadı. Maçı kopardık götürdük. Bu Meg'in build'i hiç güzel değil bu arada. Bu ayna serisinde benim build'leri de sürekli yorumlamamı istiyorsunuz. Hata şu arkadaşlar. Muhteşem odaklanma. Şu sağdaki perk tek başına alınmaz. Bunun yanına kedi fare almak zorundasın. Yani bunu tek başına hangi insan evladı arka arkaya skill check'i 6 defa tutturabilsin? Hadi 6'yı bırak. 3-4 bile sıkıntı arka arkaya. Gri skill check'i. O küçük beyaz çubuğu. Bak bu dibinde soruyor onu. Bunu nasıl refleks edebilirim ki? İnsan olarak refleks vermem mümkün değil.
Oyun bir de bu aralar bayağı bug'lı. Bir sürü kişi de görüyorum. Benim de başıma denk geldi zaten. Bir tane jeneratör bitiriyoruz. 3 tane bitiyor. 2 tane bitiyor. Salak salak şeyler oluyor. Onu da anlamadım. Oyun Lara Croft çıkardılar iyi ki bir. Oyun içinden geçtiler. Ağzına sıçtılar. Garip bir şey oldu o da. Ben hiç asılmadım. Hiç kovalanmadım. Oturdum jeneratör yaptım, maçtan çıkıyorum. Allah belasını versin böyle maçın. Ne biçim maç geçti. Yani hiçbir şey anlamadım ya. Aşırı da sıcak bu arada. İnanılmaz terliyorum şu anda. Klima açık mı değil? Klima kendini soğutmayı başaramıyor ki. O kadar rezalet bir iğrenç bir sıcak var ki. Sabahın körü olmasına rağmen bu kadar sıcak olamaz ya. Kıyafet falan dışarı asmaya gerek yok. Var ya, selleyi böyle direkt dışarı koysan zaten kuruyacak içinde kendi kendine. O kadar bir sıcak var. Bitmiyor mu bu? Temmuz'un 24'ündeyiz. Ne zaman kış gelecek artık? Kış mevsimi. Çünkü yaz birazcık uzun sürmedi mi? Selam canım. Ne yapıyorsun? Gençlere yaz yorumlara da senin yorumunu sabitleyeyim. Maça denk geldik o kadar. Kim olduğunu görsünler. İnşallah videoyu izlersin. Sana dedim videodayım diye ama umarım izliyorsundur yani. İnşallah takip edersin hangi maça çıkmışım çıkmamışım diye. Ben gittim abi, katil bana bir tane vursun bir şey yapsın. Canım sıkıldı ya. Dümdüz kaçmak istemiyorum şu anda. Felaket sıcak. Dwight nerede? Dwight, Dwight boy. Dwight boy. Dwight boy'un sesi nerelerden geliyor? Aşağıda galiba ya. Main binada mı? Nerede oğlum? Dwight nerede? Nerede? Oha! Main binadaymış gerçekten. Oraya giderek yanıldım. Neyse tamam. Her çocuğun hakkı var. Asar onu alırız sonra çıkartırız dışarı. Bir şey olmaz. Ama yerde saklı. Dwight sürünsen mi canım? Sürünsen mi güzelim ha? Nerede sürün de adam seni asmak zorunda kalsın. Sonra seni alalım çıkalım zaten. Kapı şurası. Hadi abim. Hadi Dwight'ım sürün abim. Hadi abim. Aferin oğluşum. Aferin oğlum. Katile neyine dileniyorsa süre zaten hayvan gibi uzun. Dwight çık dışarı çık. Aa, Allah kahretsin anne para harcadım. Dwight'cim çıksana dostum. Dwight'cim güzelim sürünse. Unbreakable'ın mı var Dwight? Yani neyin şovu bu? Bu ne yapıyor? Bana bir anda delirme. Dwight kalksan da koşamayacaksın güzel kardeşim ama. Tamam, recover yap orada. Okey. Vaktimizi ye hepimizin. Evet, Unbreakable'ı var mıymış? Yokmuş, hayır. 99'lamadı. Al Dwight al. Ya bunun bu mu? Al al bir şey sev. Neyi bu elimdeki aletin adı? Ne yapacağım bundan? Sokacağım bir tarafıma şimdi. Kullanıyorum ben bunu arkadaşlar ya. Ne yapacağım ki? Hiçbir şey yaramaz. Elimde kalacağını harcayayım bari, ne yapayım. Ya çıkıyorsan çık lan sen de artık. Şov yapma. Allah Allah. Evet şey arkadaşlar bir planı varmış onun ya. Şey olmuş. Bir bildiği varmış. Allah belanı versin Dwight senin. Bütün süremizi yedin maymun gerizekalı seni.
Yani çıkarsın aynen. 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 Şimdi katil ispiyonlamazsam adam değilim. Şurada bekliyor. Şurada bak orada. Vallahi orada. Git onu öldür. Maymuna bak, çıkabileceğini falan zannediyor. Dwight. Dwight Bey'in size. Ne oldu? Geri zekalı ucube seni. Aptal ya. Al. İnşallah gel as kanka. Bloklamayacağım bile. As rahat rahat. Vallahi dokunursam adam değilim. As onu da. Tebrik atayım geleyim kafasına hadi. As as. Mal Dwight. Mal Dwight. Mal Dwight. Bal. Bana niye vuruyorsun? Ama arkadaş olmuştuk seninle. Ama arkadaşlık. Ben de mi öleceğim? Yok, açıldı. Ben ölmedim de yani ama arkadaş olduğumuzu ben düşünmüştüm. Dwight öyle şeyler yaptıktan sonra sana yardımcı oldum. Dwight'ın yerini falan göstermiştim. Biraz terbiyesizlik sezdim ama neyse. Neyse. Ben de böyle kötü kalpli bir katil olduğum için seni anlayabiliyorum. Bütün oyun işkence çektin. 75k puan. 1-2 pipe çok yakınım. Hiçbir bok yapmadım oyunda ama en fazla işte görüyorsunuz oyunculuk böyle bir şey arkadaşlar. Aa, bizim de Blood Warden'ımız olacak. Çok iyi. Blood Warden, çanak çömlek, yoz müdahale, kanlı kasap. Eklenti de çocuk eldiveni ve besleyici bulamaç alıyorum. Aynı map'e atıyorum. Geliyorum arkadaşlar. Let's go. Oh be, işimi şansa bıraktım. McMillan atmış çocuklardan biri. Dedim lan benimki gelir belki. Deneyim şansımı. Çıkmayayım oyundan, geldi vallahi, o zaman kaybetmedim. Çok mutluyum. Şimdi bir önceki entropi maçımızda, dünkü video, ondan önceki işte bilmem neycedeki videoda ben rezalet oynamıştım. Olmamıştı. Aslında adamlar çok iyi oynamıştı. Birazcık da onun şeyi var. Bugünkü videoda şimdi bu maçta birazcık entropiyi güzel güzel oynayalım artık. Bakalım ne kadar verim alabileceğiz. Şöyle şuraya bir tane tüküreyim. Sana bir tane tükürelim. Sonrasında sana ben bir ışınlanayım dostum. Selamlar. Güzel. İyi bir starter aldığımızı düşünüyorum şu andan itibaren. Bakalım şurada vurabilecek miyim? Çok da güzel vurdum. Sen öyle bir koşarken sana bir daha ışınlandık şimdi şöyle. Bu palette hayatta kalırsın gibi. Yeşilim diye devirmezsin belki ama devirdin. Tamam, sıkıntı yok. Bir tane daha ışınlandık. Paleti hemen hızlı tak tak kırmak istiyorum çünkü. Güzel. Arkada bence kaçabileceğin bir yer kalmadı. O yüzden öldüreceğim seni diye düşündüm. Bakalım bu düşüncem doğru. Bu paleti seni yerim ya. Tamam. Ve elimi bilerek kaldırdım. Fake atmak istedim onu ama yemedi. Tamam. Çocuğa da bir tane tükürelim. O orada masum masum kaçmasın. Bu tarafta mı gösteriyorsun kendini? Hiçbir tarafta göstermedin. Tamam peki. Bana flash save atmak istiyor şu an. Kenarda bekliyor ama ben o flash save'i yemeyeceğim açıkçası. Hatta sana tükürmek istiyorum daha, daha çok. Güzel. Tamam ya, tamam. Şöyle döneyim alayım. Uzatmayalım bu işi burada. Tamam. Şurada kancam da var. Şimdi ona tükürdüğüm için hemen ışınlanabileceğim. Nerede? Hop burada gördük hemen. Açıdan aldık. Güzel ya. Entropi oynamayı harbiden özlemişiz. Sanki bir önceki videoda iki maç atmamışız gibi. Tekrardan özlediğimi hissettim. Dıbı sadece videolarda oynuyorum çünkü. Onun dışında dediğim gibi full One Summon ya da başka başka. Bu arada LoL'e çok sardık. Master'a kastık. Master oldum bu arada, yatın aşağı. <clears throat> Neyse yatın aşağı mı dediğim hiçbir fikrim yok ama yatın aşağı. Hiçbir fikrim yok yani. Neden böyle yaptı agresif Emir yüzünden hep. Emir yüzünden. Master oldum diye kıskanıyor Emir beni. Diyor ki sen nasıl master olursun bu oynayışla? Kendisi Zümrüt 3 rezalet oynuyor. Üzerine gelip bana laf ediyor falan. Ondan bir alışkanlık yaptım. Yani arkadaşlar, yoksa size herhangi bir laf söylemek istemiyordum açıkçası. Ya bu nasıl bir... Hangi... Kimden öğrendin oğlum? Bu böyle bir dodge yok, mal mısın? Emir'le oynuyor herhalde bu da. Emir çok kötü ya. Niye öyle? Şunu asayım şuraya. Arka tarafta bu arada çok güzel başladık oyuna şaka makaya. Üçüncü okumu alıyorum ben şu anda. Güzel güzel. Blood Warden'ım var. Hiçbir boka yaramayacak çünkü az önceki Dwight troll'dü. O yüzden işe yaradı. Bunlara karşı şimdi hiçbir işe yaramayacak. Şöyle sana ben bir tüküreyim. Şuna vurayım. Sonra sana ışınlanmak istemek ben. Tamam, okey. Sıkıntı yok. Ama öyle bir movement yok. Yani yok kanka, yok ya. A, pencere bu tarafta. Allah kahretsin, nereye bakıyorum ben? Nereye baktım, yönümü şaşırdım yemin ederim. At, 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 tükür artık. Artık tükür. Ne ya, geveledin ağzında ya bir saat. Tükürmemek için yani yaptığın hareketleri aldı adamı zaten, bitti olay. Neyin şovu ki bu hala? Ben ışınlanacağım. Yine ışınlanmış bir şekilde yeşil yeşil kovalayacağım. Bayıl. Dead Hard bastın bu arada ama maalesef çalışmıyor. Atmayacaksın flash save sen Kate. Atmayacak. Bu kim? Michaela varmış burada. Şurada sana da tükürelim. Oradan tüküremezsem buradan tükürürüm. Buradan tüküremezsem buradan tükürmeye çalışırım. Hiçbir yerden tüküremezsem gelip kafana vuracağım şimdi o zaman. Sen istedim buna. Niye göstermiyorsun kendini? Maymun musun? Yani neyin şovu bu? Sen yanlış oynuyorsun. Nurse oynamıyorum ben oğlum. Double back niye bu karakteri atıyorsun? Kalkın buradan. Seni de düşüreceğim ama ben çok, çünkü aç gözlü bir insanım. Dead Hard'ın var. Tamam. Tamam. O kadar da aç gözlü değilim. Şimdi bakın şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar sizinle. Hemen anlatıyorum ve gösteriyorum ve uygulamanızı tavsiye ediyorum ama olmuyor şu an çünkü bu aptal maymun beni birazcık, tamam gitti, alabilirim. Yapacağım şeyi gösteremediğim için birazcık üzgünüm ama çok korktum. Biri geldi sandım. Tamam. Şey yapacaktım. Işınlanacaktım birazcık yaklaştığında Michaela. Adamı yerden alacaktım direkt. Yeşil rage modunda olduğum için beni stunlayamayacaktı ve adamı rahat rahat alabilecektim. Öyle bir trick var. Onu göstermeyi hayal etmiştim ama hayaller hayatlar işte. Olmadı. Şimdi şöyle yapalım. Çıktık buradan. Hiç gerek yok bununla uğraşmaya. İğrenç bir taret. Onu bir patlattık. Michaela enayisini öldürelim. Dead Hard bastı bu da ama bir işe yaramadı. Sana tüküreceğim önce. Sen Dead Hard'ın medard'ın bir şeylerin var o yüzden. Oğlum bak böyle bir movement yok kanka, yok yok. Niye double back atıyorsunuz? Siz özürlü müsünüz tablocu hepiniz?
Tamam. Decisive yedik. Okey. Hiç sıkıntı yok. Dead Hard'ını harcadın en azından. O da bir kar bizim için. Ekstra şimdi bir tane de hasar vuracağım. Bu da daha da kar. Flash save kimse yok. Bir tek Ace şu karşımdan direkt çıkıp bana flash save... 4 kişi buradaysa bu jeneratörü kim yapıyor birader? Kim yapıyor? Bana söyleyin. Kim yapıyor yani? Selamlar. Beyinsiz selamlar. Ne haber? Nasılsın? Tamam, sen de alalım şöyle. Çıkacak mı yine biri flash save atmaya? Çıkmadı. Çok güzel. Herkeste biopod var. Ace'teymiş bu arada bu. Direkt etmiş. Olsun. Aynı şey. Hiçbir şey değişmiyor hayatımızda arkadaşlar. Ace şey yani. Şuraya ışınlanalım. Selamlar. Vurayım be. Işık hızında geçtim. Çat. Çok iyi. Harika. Mükemmel. Ben slug atmak istedim şu anda. Canım çok çekti. Kırdım kanka paleti. Aşırı canım slug çekti çünkü herkes şeyli. Yükü var üzerinde herkesin. Işınlanacağım sandın değil mi? Mal. Bayıl. İçeride biri onu heal'lıyor mudur? İçeride değil ki. Nerede bu mal? Burada. Başka biri var mı? Orada var biri. Orada var biri. Ay. Yapma. Aha. Oh, ah, ah. Ah, neler neler. Ay aman. Şurada bir tane var. Mal mısın? Özürlü müsün sen? Özürlüsün. Sen de özürlüsün. Kimi kaldırdı? Sen niye üzerine Dead Hard'ın var? Senin Dead Hard'ın yoksa var ya ben adam değil bu oyunu adamım. Adamım bu arada, adamın Dead Hard'ı var aslında ama harcadığı için yok. Normalde var. Onun bilgisini vermek istiyorum buradan. Herkese. Ben de bayıl. Ya hala nasıl ayakta biri var? Yeter. Yeter kardeşim, yeter. Selamünaleyküm. Şimdi ne yapıyoruz? Orada kafa atmak istiyorum. Bayıl. Cici bu kadar. Abi Entropi harika bir karakter. Eski kanlı sıçtım ağzına şimdi sen. Sıçtım ağzına senin. Eski kanlı kasap zamanında çok daha iyiydi. Ama şu anda da yine bayağı tatlı ve güzel bir karakter olduğunu görüyoruz hep birlikte. Göremiyorum ama ben seni. Öyle bir şey yok. Benden saklanamazsın. Kaçabilirsin ama saklanmak yok.
Tak tak. Paletler çerez. Şimdi bitti arkadaşlar oyun. Evet. Eski kanlı kasap zamanı kanlı kasap sınırsızdı ya. O zaman harika çalışıyordu. Mükemmeldi. Ve güzel bir maçın sonuna geldik. Acımasız katil olduk. Hangi Survivor'ı ilk öldürdüğümün ismine baktım. Rhea Jack mıydı? Ya Jack bir şeydi hangisi? Şu. İlk Fengvin'i öldürmüşüm arkadaşlar. Kum torbası, Canali, Demir İrade, Direnç. Güzel perkler. Vallahi güzel. Memnunum. Eline bir tane sarı fener de almış. Sıradaki ayna serisinde ilk bununla oynayacağız. Ve güzel başlangıç olacak. Dediğim gibi arkadaşlar 2 ve 8 için Discord'a katılmayı unutmayın. Herhangi bir zamanda böyle rastgele everyone atıp sizi çağırabilirim. Katıl üyeleri öncelikli olacak ve sizlerle birlikte Doğu katil oynayacağız. Harika olacak bence. Diğer bütün arkadaşlarımla da aynı şey yapacağım zaten. Bundan sonraki videoların hepsi yakın zaman içerisinde full 2v8 olacak. Çünkü bokunu çıkarana kadar oynamak istiyorum. Katil tarafında da Survivor tarafında da özellikle katil tarafını çok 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 istiyorum. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif aldıysanız, beğendiyseniz videoyu likelamayı unutmazsınız. Sevinirim. Hala kanala abone değilseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.